Merhaba arkadaşlar. Bugün annemi oynayacağız.
Hadi bakalım başlıyoruz. Merhaba, ben geldim. Nasılsın?
Allah'ım. Hadi içeri girsene.
Ay geliyorum geliyorum.
Bak.
Evin de çok güzelmiş. Aa, bahçede bir sürü hayvanlar var. Çok güzel bahçeli bir eviniz varmış. Nasılsın bakalım? İyi misin?
Köpeğimiz var da onu sevelim mi?
Aa, olur, sevelim. Hadi bakalım.
Aha, miyav miyav miyav.
Ay ay, bu köpekçik de çok tatlı. Adı ne?
Bingo.
Bingo mu?
Evet. Eskisinden bingo.
Öyle mi? Çok tatlı.
Yemek yiyor.
Ay çok güzelmiş ya. Evine bayıldım. Bu hayvanlar da çok tatlı.
O Mickey Mouse.
Çok güzel bunlar ama. Çok tatlılar.
Şapka da var.
Şapka da mı var? Evet, şapkası da var. Çok tatlı gerçekten.
Kulakları da var.
<laughs> Buradaki hayvanlara neler veriyorsun böyle sen?
Üzüm. Üzüm işi. Üzüm atıyorum sonra da tavşanlara bir şey veriyorum da.
Ne veriyorsun?
Fındık veriyorum.
Gerçekten mi? Yiyorlar mı peki?
Yiyorlar. Ben dışarısı kapanmış da ben de canımı temizliyorum.
Ay dans pislenmiş mi?
Hadi sen de bana yardım et.
Yardım edeyim. Oldu mu? Temizlendi mi?
Oldu belki.
Ay çok güzel oldu bence. Evin içine girelim mi?
Ben şimdi artık parka gitmek istiyorum. Parka parka.
Parka mı? Ama hava soğudu. Hasta oluruz. Evde otursak daha iyi olmaz mı?
Sıcak. O evde sıcak çikolatamız var.
Gerçekten mi?
Evet.
Hadi yiyelim mi? Hı?
Ben birazcık yatalım.
Aa.
Ben şöyle bir yatayım. Yatağım var.
Ben nereye yatacağım ama benim yatağım yok.
Bir dakika. İşte burada.
Ay benim de yatağım var. Yaşasın.
Pembe benim çocuğuma benziyor. Aa, ben birazcık parka gideceğim. Havalar soğudu.
Ben de gelmek istiyorum ben de.
Kar yağıyor.
<gasps> Kar mı yağıyor? İzleyelim mi? Köpeğin yanına gidip izleyelim. Ah köpekçik çok tatlısın.
Köpek üşümüş.
Ne yapacağız onun için?
Bir ayağını bir fikrim var.
Neymiş o? Kulübe mi?
Kulübe.
Çok iyi fikir.
Bakın kulübe. Hadi bir kalk.
Yaşasın. Üşümeyecek artık.
Mama.
<laughs> Çok mutlu oldu bence.
Ben birazcık sıcak çikolata içeceğim.
Bana da yap.
Hadi içeri tek yapalım. Hadi.
Tamam, geliyorum.
Hadi şunu konuştur.
Konuşturayım mı? Tamam, geliyorum.
Ay.
Hı.
Ne yapayım? Ay.
Hayvanlardan da bize yer kalmamış ya evde, bahçede. Bir sürü hayvan var.
Ben onları şaka. Bingo çağırıyor sizi.
Geliyoruz, geliyoruz. Hı, geldik.
Bingo kalktı mı?
<laughs> Ay çok tatlısın Bingo. <laughs> Yalıyor. Ay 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 ay. Ay ay ay.
Mama.
<laughs> Köpek mama mı dedi?
Aç karnı.
Hemen ona bir şeyler getirelim. Kemik bulalım.
Merak etme. Bunda bir sebze var.
Yedi mi?
Yiyor.
Aferin sana. Afiyet olsun köpekçik.
Burayı da doldurun. İmdat, burayı da doldurun.
<laughs>
<laughs> Ya.
Evet, çok lezzetli galiba.
Allah'ım ya, beni ya. Bingo bingo. Bingo. Karnı yiyecek madem. <laughs> Bingo'nun karnı yiyecek anne.
Gerçekten öyle anneciğim.
Başka ne yapsak? Başka ne yapsak bunu çocuklar?
Ne yapalım anneciğim?
Evde sıcak çikolata içmedik.
Evet, unuttuk. Hadi sen hazırla.
Hazırım ben.